Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, bugün sizlerle ilkokul ikinci sınıf temel bölme işlemini öğreneceğiz. Evet, defterinizi, kitabınızı ayarlayabilirsiniz. İkinci dönem konularımızdan en önemli öğrenecek olduğumuz yeni konularımızdan birisi bölme işlemi. Ee, gerçekten bölme işlemi de hayatımızda <clears throat> çok önemli bir yere sahip. Dört işlemle ilgili toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Eğer e, kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, tüm konularla ilgili matematik, Türkçe metinlerle ilgili videolarımız, konu anlatımları kanalımızda mevcuttur. Ayrıca deneme sınavları, bilim sanatı hazırlık sınavları, görsel sanatlarla ilgili resim çalışmaları da yine kanalımızda mevcuttur. Evet, hemen başlayalım. Bölme işlemi neymiş sevgili öğrencilerim? Bölme işlemi e, isminden de anlaşılacağı gibi bölme, paylaştırma, bir gruptaki varlıkları eşit olarak gruplandırma, paylaştırma ve dağıtma işlemine bölme işlemi deriz. Evet, bir daha söylüyorum. Bir gruptaki, yani toplu olarak bulunan varlıkları eşit olarak gruplandırmak, paylaştırmak ve dağıtma işlemine bölme işlemi diyoruz, değil mi? Evet, bölme işlemi sembolleri bunlardır sevgili öğrencilerim. E, iki nokta üst üste gördüğümüz zaman bölme, yine iki nokta üst üste ve ortasında bir çizgi gördüğümüz zaman bölme. Bunlar daha çok e, tam olarak bölünebilen sayılarda kullanılıyor bir iki nokta. Ve yandaki ters T'ye benzeyen e, çizgi de yine bölme işlemimizin sembolleri. Hemen gruplandırma yapalım. Evet, burada e, beş, on, on beş tane kelebeğimiz var. Sayalım. beş, on, on beş. Evet, bunları üçerli gruplara ayıralım. Kelebek sayısı toplam kaç tane? on beş tane. Kelebekleri üçerli gruplara ayırırsak kaç grup oluşur? Evet, bir grup, iki grup, üç grup, dört grup ve beş grup. Dikkat ederseniz hepsi de sayıları eşit. Üçerli, e, toplam beş grup oldu. Evet. Şimdi de paylaştırma yapalım. Biraz önce gruplara ayırdık. Burada da paylaştırma yapıyoruz. Bölme işlemi e, çıkarmanın kısa yolu demektir. Evet, uzun uzun çıkarma yapmak yerine e, bölme işlemi yapmak daha kolay, daha mantıklıdır. Sayalım, burada kaç tane elmamız var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş tane elmayı üç tabağa boşaltırsak, evet, uzun uzun çıkarma yapmamız lazım, değil mi? Birer tane dağıtıyoruz. Evet, bir üç tane çıkardık. Geriye on iki kaldı. Tekrar başlıyoruz.
Evet, eşit olarak birer tane her tabağa birer tane de dağıtıyoruz. Evet, üçer elma daha dağıttık. Geriye dokuz elmamız kaldı. Uzun çıkarma yapıyoruz değil mi burada? Evet, üçer elma oldu. Kaç defa dağıttık? Üç defa dağıttık. Devam ediyoruz. Dördüncü elmaları dağıttık. Bitti mi elmamız? Hayır. Bunu da şu şekilde yazalım. Dördüncü elmaları, dördüncü çıkarma işlemini yaptık. Şimdi son üç tane kaldı. Bunu da dağıtıyoruz. Evet. Ne yaptık? Kaç tane elma kaldı en son? Hiç elma kalmadı. Kaç tane işlem yapmışız sevgili öğrencilerim? Dikkat edersek. Bakın ben şu şekilde yazayım hemen üzerine. Evet. Birinci işlemimiz, ikinci çıkarma işlemimiz, üçüncü çıkarma işlemimiz, dördüncü çıkarma işlemimiz ve beşinci çıkarma işlemimiz. Beş tane çıkarma işlemi yapmak yerine, evet şundan yana nokta koysak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci oluyor değil mi? Yanına nokta koyduğumuz zaman sıralama bildiriyordu. Bunları yanına koyduğumuz zaman ne oluyor sevgili öğrencilerim? Kısa yoldan, e, uzun yoldan çıkarma yapmış olduk. Yani bölme. Devam edelim bakalım. Evet. Kaç defa üç çıkardık? Biz saymıştık. Burada da beş defa üç çıkardık. Yani beş tane çıkarma işlemi yaptık. Bölme yaparken de kısa yoldan çıkarmayı, yani çıkarmanın kısa yolu yaparken de varlık sayısını, baştaki on beş tane elma vardı değil mi? on beş tane elmayı üç tabağa bölüyoruz. Evet, bölerken bakalım üstteki sayıya, birinci sayıya bölünen diyoruz. Bu büyük olan sayıya ne diyoruz? Bölünen. Bunu da dev videosunu durdurup siz de defterinize yazın bunu sevgili öğrencilerim. Evet, buraya bölünen diyoruz. Evet, buradaki koltuğa oturmuş. Buradaki sayıya da bölen diyoruz değil mi? Koltuk gibi düşünürsek üzerine oturmuş, o da bölen oluyor. Bölüyor. Yani bölünen sayıyı bölüyor. Devam ediyoruz şimdi işlemimize. Evet.
Evet, sayalım. Birinci işlemde ikinci işlem, üçüncü işlem, dördüncü işlem ve beş tane işlem yapmışız. on beşin içinde üç, altı, dokuz, on iki ve on beş. beş defa var ritmik sayma yaptığımız zaman değil mi? Bakın burada sayarsak üç, altı, dokuz, on iki ve on beş. O zaman üçün içinde, on beşin içinde üç, beş defa var. Aslında söylerken şöyle söylememiz lazım. Birin içerisinde, hatta bu biri şöyle yuvarlak nokta koyalım birin üzerine. Önce sorarken devamlı bunda işlemler soldan başlanır. Önce diğer işlemlerde sağdaki birler basamağında başlıyorduk. Bunda ise en büyük basamaktan başlıyoruz bölmede. Birin içerisinde üç var mıdır? Hayır, yoktur değil mi? Bir küçük olduğu için birin içerisinde üç olmaz. O zaman şu ikisini birlikte kullanıyoruz. on beşin içinde üç kaç defa var sayıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki ve on beş. Yani kaç defa varmış? bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa. Şimdi işlemimizi yapıyoruz. Çarpar, e, yaparken de işlemimizi sevgili öğrencilerim burada dikkat etmemiz gereken şu. on beşin içinde birin içinde üç dedik. Yok. on beşin içinde üç, beş defa var. beş ile de üçü şu şekilde de çarpıyoruz. Bakın beş kere üç on beş yapar değil mi? Bunu da mutlaka çarpıyoruz. Evet, beş kere üç on beş dedik. Ve burada çıkarma işlemi yapıyoruz. Önce şuradaki beşten beş çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Evet. Kaç defa varmış on beşin içinde üç? on beşin içinde üç, beş defa varmış. Sevgili öğrencilerim, biraz önce e, yukarıdakileri yazmıştım. Şimdi bunları da yazayım. Hatta bunları farklı bir kalemle yazayım. Evet, burada bu sayıya bölüm diyoruz. Buradaki alttaki koltuğun üstte, üstte oturanın altındaki, yani e, alttaki sayıya bölüm diyoruz. Şurada en sonda kalan sayıya da kalan diyoruz. Bölme işleminde kalan vardır. Evet, e, buradaki büyük sayıya bölünen, buradaki koltuğun üzerinde oturan sayıya bölen, içinde kaç defa oluyorsa on beşin içinde üç beş defa var. Buradaki sayıya bölüm ve en sondakine de çıkarma, çarpma yaptık burada değil mi? Burada çarptık. beş kere üç on beş dedik. on beşi buraya yazdık. E, on beşte beşten beş çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. O zaman o kalanı da ne diyoruz biz?
Sıfıra da kalan diyoruz. Evet, umarım anlamışsınızdır. Bunu yan yana işlem olarak yazacak olursak da e, ben hemen şu ekrandakileri sileyim. Siz yazmışsınızdır. Eğer yazamadıysanız e, videoyu durdurup yazın. Ondan sonra silebilirsiniz. Yan yana işlem olarak da on beşin içinde üç diyor. Aynen birin içinde üç yok. on beşin içinde kaç tane üç var? Ritmik olarak sayalım. üç, üç, altı, dokuz, on iki. Bir üç daha var. on beş. Yani beş defa var değil mi? Tekrar burada sayı üç, altı, üç defa oldum dokuz, dört defa oldum on iki, beş defa oldum mu da on beş. O zaman kaç defa varmış? Ee, on üçün, on üç, on beşin içinde üç, beş defa varmış. Evet, şimdi balıklarla çalışalım. Balıklarımız kaç tane? on iki tane balığımız var. İkinci örneğimizde. Evet, ee, ne yapıyor? Kediler eşit olarak bu balıkları paylaşacaklar. Balıklar da çok güzel ama e, kediler bunu yiyecek artık. Hemen eşit olarak paylaştırmaya geçelim. Birer tane veriyoruz. Evet, hepsinin birer tane oldu. Daha geriye üç, altı, dokuz, on tane balığımız kaldı. Birer daha veriyoruz. Uzun çıkarmaydı değil mi? Şimdi çıkarma yapıyoruz. İkişer balık oldu. Üçüncü paylaşımı yapıyoruz. Üçer balık oldu. Üçer balık oldu. Daha balığımız bitmedi. Altı balığımız var. Dördüncü paylaşımı sıfır kalınca kadar devam ediyoruz. Yaptık. Şimdi beşinci paylaşımı yapıyoruz. Evet, her kediye şu anda beşer balık düştü. Bitti mi balıklarımız? Hayır. İki balığımız daha kaldı. Şimdi onları da paylaştıralım. Evet. Balığımız hiç kalmadı. Toplam kaç defa işlem yaptık? Beş defa paylaşım yaptırdık. O zaman bunu da bölme işlemi olarak, pardon, altı defa paylaşım yaptırdık değil mi? Doğru. Altı defa paylaşım yaptık. Bölme işlemi olarak bunu gösterecek olursak şu şekilde yazabiliriz. Her kedinin altışar tane balığı oldu. Bölme işlemi olarak gösterecek olursak da ben hemen kalemle şuraya yan tarafa yapayım. E, hatta şuraya yapayım geniş olarak. on ikiyi ne yapıyoruz? Kaça bölüyoruz? İki tane kedi var değil mi? Bölerken e, dikkat etmemiz gereken en önemli şey şuradan başlıyoruz. Birinci içerisinde iki var mı? Yok. O zaman on iki. Üzerine nokta koyarsak en azından kullandığımız sayıları görmüş oluruz. on ikinin içinde iki sayalım ritmik olarak. iki. Hatta buradan da sayabiliriz. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Kaç tane varmış? altı tane varmış. Şimdi ne yapıyorduk? Bu ikisini, yani bölenle bölümü çarpıyorduk değil mi? Buraya çarpma koyalım. altı kere iki, on iki diyoruz. Çıkarırken de yine birler basamağındaki en küçük sayıdan çıkarıyoruz. ikiden iki çıktı, sıfır. birden bir çıktı, sıfır. Kaç defa varmış? altı defa varmış. Şunun ismini yine yazalım. Buna ne diyoruz? Bölünen. Unutmayalım. Büyük sayı, bölünen sayı. Evet. Buradaki sayıya bölen sayı diyoruz. Bölüyor çünkü o iki gruba bölüyor. Buradakine de bölme işlemini yaptığımız zaman her tabağa kaç tane bölündüğü, kaç tane düştüğü. Buna da bölüm diyoruz. Evet, burada en son kalana da sıfır diyoruz. Bazen sıfır kalmayabilir. Diğer sayılar da kalabilir. bir, iki, üç, dört, beş gibi diğer sayılar. Bunlara kalan diyoruz. Ee, ben öğrencilerime işlemin doğruluğunu kontrol etmek için sağlama dediğimiz bir yöntem var. Onu da verdim. Sağlama şu şekilde sevgili öğrencilerim. İşlemimiz doğru mu yanlış mı? Çarpma yaparak bulabiliyoruz. Şu e, bölenle iki ile altıyı çarpıyoruz. Şu e, bölenle bölümü çarpıyoruz. altı kere iki on iki. Eğer üstteki bölünen sayıyı doğru buluyorsak işlemimiz doğrudur. Eğer şurada kalan varsa o kalanı da ekleriz. İlerideki işlemlerimizde yine karşımıza çıkarsa beraberce çözeriz. Evet, umarım anlamışsınızdır sevgili öğrencilerim. Diğer işlemlere geçelim. Evet, burada sekiz tane gül var. Gülleri kaçarlı gruplara, vazolara paylaştıracağız. Bakalım. Evet, iki tane vazoya eşit olarak paylaştırırsak birinci paylaşımı yapıyoruz. İki gül eksildi. İkinci paylaşım. Evet, iki gül daha eksildi. Geriye dört gül kaldı. Şu anda her grupta ikişer gül kaldı değil mi? Ne yapıyoruz? Dikkat ederseniz uzun yoldan çıkarma yapıyoruz. Yani uzun yoldan e, çıkarma işlemi, dört beş tane çıkarma işlemi yapıyoruz. Evet, son kalan gülleri de dağıtıyoruz. Ve sıfır kalıncaya kadar devam ediyoruz. Evet, son iki gülü de dağıttığımız zaman sıfır. Burada bir yanlışlık yapılmış. E, burası iki değil, burası sıfır yazılması lazım. Çünkü son iki gül dağıttığımız zaman sıfır kalıyor değil mi? Evet, devam ediyoruz.
Dört defa paylaşım yapılmış. O zaman bunu da bölme yaparken nasıl yaparız? Hemen yine bunu da şuraya yapalım. Ben kalem alayım. Evet. Kaç tane çiçeğimiz vardı, gülümüz vardı? Sekiz. Kaç vazoya paylaştırdık? İki tane vazo vardı değil mi? Evet, noktayı koydum. Sekizin içinde iki kaç defa var? Sayalım şu yukarıdaki şekilden. iki, dört, altı, sekiz. Kaç defa varmış? dört defa. dört kere iki, sekiz. Çıkardık. sıfır. Sağlaması nasıl yapmıştık? Bölenle bölümü şu ikisini çarptığımız zaman dört çarpı iki. Eğer yukarıdaki bölünen sayıyı, büyük sayıyı veriyorsa işlemimiz doğrudur. O zaman bu işlemi de bu şekilde sonlandırabiliriz. Umarım anlıyorsunuzdur sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Evet. Burada da yine tavuklarımız var. Tavukları ne yapıyoruz? sekiz tane tavuğumuz var. Kaç gruba paylaştıracağız bakalım. Kümeslere dağıtacağız. Evet. dört tane kümese dağıtıyoruz. Hadi bakalım. Eşit olarak dağıtıyoruz. Birer tane dağıttık. Evet. Bitti mi tavuklarımız? Bitmedi. Birer tavuk daha dağıtıyoruz. Evet. Birinci dağıt paylaşımdan sonra dört tane tavuk kaldı. Onu da dağıtıyoruz. İkinci paylaşımdan sonra elimizde hiç tavuk kalmadı. Yani iki defa paylaşım yapmış olduk. O zaman bunu da şöyle diyebiliriz. sekizin içinde dört, iki defa var değil mi? Evet, burada da dört, sekiz, on iki, on beş tane çilek var. üç tabağı eşit olarak paylaştıralım. Pardon, beş, dört tabağı, beş tabağı paylaştırıyoruz. Biraz hızlı yapalım. Fazla vaktimizi almasın. Evet, birinci paylaşımı bitirdik. Geriye kalanları tekrar ikinci paylaşım için dağıtıyorum. Evet. İkinci paylaşım sonunda beş tane çileğimiz kaldı. Üçüncü paylaşım yapıyoruz. Kaç defa paylaşım yaptık? Şimdi bunu da ben bölme olarak yapayım. Bunu da bölme olarak burada verilmemiş. Hemen ben şu geniş alana yapayım. Kaç tane çileğimiz vardı sevgili öğrencilerim? on beş tane çileğimiz var değil mi? Kaç tabağımız vardı? Tabağı da bölüm kısmına yazıyoruz. Bölen kısmına yazıyoruz. beş tane tabağımız var. Hemen şu şekilde soruyoruz. Birin içerisinde beş yok değil mi?
on beşin içerisinde beş. Şurada yazdığımız zaman bir, iki, üç defa var. beş, on, on beş. O zaman bölüme üç yazıyoruz. üç kere beş, on beş diyoruz. Çıkarma beşten beş çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Kalan yok. Bu işlemin doğruluğunu kontrol etmek için ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. üç kere beş, on beş. Evet, yukarıdakini bulduğumuza göre, bölünen sayıyı bulduğumuza göre işlemimiz doğru. Buna ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Bölmenin sağlaması. Demek ki bölmenin sağlaması çarpma, bölmenin uzun yolu çıkarmaydı. Biz kısa yolunu tercih ettik. Evet, bunları yine defterinize yazabilirsiniz. Evet, ne diyor faremiz? Biraz sinirli gibi. Evet, yaptığımız dağıtım e, uzun sürüyor mu? Kolay bir yolunu bulalım diyor. Evet, yaptığımız dağıtım uzun sürüyor. Kısa yolda ne yapmamız lazım? Evet, var. Tek e, tek tek çıkarıp paylaştırma yerine şu işlemi yapabiliriz diyor öğretmen, değil mi? Evet, aynen on beş taneyi üç tabağa eşit olarak paylaştırıyoruz. on beşin içinde üç, beş defa var. Ne yapıyoruz? beş ile üç çarpıyoruz. üç kere beş, on beş. Her tabağa beşer tane elma düşüyor. Direkt toptan yapıyoruz. Birer birer eksiltme yerine. Toptan yaptığımız zaman da işlemimiz doğru oluyor. Sağlamasını yapmak için ne yapabiliriz? İşlemin kontrolünü yapmak için beş ile üçü toplayabiliriz. Evet, kedileri bölme işlemi olarak yapalım. on iki balığı altı kedi, iki kediye paylaştırıyoruz. Ee, birin içerisinde iki yok. on ikinin içerisinde iki, altı defa var. altı kere iki, on iki. Evet, ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır diyoruz. Her kedinin hissesine düşen toplam altışar tane balığı birden veriyoruz. Gülleri vazoya dağıtırken kaç tane gülümüz vardı? sekiz tane gülümüz vardı. iki vazoya dağıtıyoruz. Birer birer değil de burada toplu olarak. sekizin içinde kaç tane iki var? Sayalım. iki, dört, altı, sekiz. dört defa var değil mi? Hemen yazıyoruz. Bu sefer dört ile ikiyi çarpıyoruz. dört kere iki, sekiz. Çıkarıyoruz. sekizden sekiz çıktı. sıfır. Toplu olarak dörder tane dağıttık. Evet, tavuklara baktığımız zaman kaç tane tavuğumuz var? sekiz tavuğumuz vardı. Bunları da kümeslere dağıtırken Evet, e, ne yapıyoruz? sekizin içerisinde dört iki defa var. dört, dört daha sekiz yapar. iki kere dört sekiz diyoruz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Hemen tekrar şu şeyleri yazalım. Unutmayalım bölünen bölümü. Evet, buna ne diyorduk? Bunu çok iyi bilmeniz lazım sevgili öğrencilerim. İlerleyen zamanda çünkü çok lazım olacak. Buna bölünen. Evet, buraya bölen. Temelini ne kadar sağlam öğrenirseniz üzerine koyması daha güzel olur. İleride e, daha kolay işlemler yaparız. Pardon, ben kalan yazdım oraya. Kalan konuşurken daldırdım. Kalan değil. Neydi bu? Bölen. Burası da bölüm oluyordu değil mi? Evet, bunu mutlaka defterinize yazmanız gerekiyor. Çünkü size çok çok lazım olacak. Evet, kalanı da yazmış olduk. Bunları unutmayın. Sağlaması nasıl yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. Eğer kalan varsa onu da ekliyorduk değil mi? Burada kalan yok gibi. Evet, bunu da yazın. Ben temizliyorum. Evet, tavukları da dağıtalım. İkişer ikişer gitti her tavuk kümesi. Çünkü toplam dağıtıyoruz. Evet, çileklerde de on beşi beşe bölüyorken ne diyoruz? birin içerisinde beş yok. on beşin içerisinde beş, üç defa var. üç ile beş çarpıyoruz. beş kere üç on beş. beşten beş çıktı sıfır. birden beş çıktı sıfır. Her tabağa üçer tane çileğimiz dağıtılıyor. Evet. Burada biraz daha sembolleştirerek e, dağıtılan bir işlem sevgili öğrencilerim. Şimdi burada e, üstteki büyük sayıya bölünen diyoruz değil mi karpuza? Bölen kim? Burada koltuğun üzerindeki bıçak. Böldüğümüz zaman ne ortaya çıkıyor? Bölüm. Ve en altta da bölen, bölüm ve burada da kalan. Evet. Burada da bölenle bölümün çarpımı sağlama yaparken bize neyi veriyor? Kalanı veriyor. Şey, bölünen sayıyı veriyor değil mi? Eğer kalan da varsa onu ekliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, umarım faydası olmuştur. Şimdi sizinle bununla ilgili e, bir tane problem yazıp çözelim. Sonra da videomuzu sonlandırırız. Hemen ben metin yazayım buraya problem olarak. Siz de yazabilirsiniz defterinize.
Ben farklı kalemle yazayım. Siz de yazın bunu. Annem on, on iki tane kurabiye yaptı. Bunu tabii şöyle ben e, işlem olarak uzat sayfa sığsın. Yaptı. Kurabiyeleri ben ve iki arkadaşıma eşit olarak dağıtırsa her birimize kaç kurabiye düşer? Eşit olarak diyoruz değil mi burada? Evet, hemen çözümünü beraberce yapalım sevgili öğrencilerim. Çözüm diyorum. Evet, bunu e, istersek ne yapabiliriz? E, çıkarma olarak da yapabiliriz. İsterseniz önce çıkarma olarak e, yapalım. Çıkarma olarak yapmayalım. Anladınız. Ben kısaca bölme olarak hızlı bir şekilde yapayım. Evet, kalem hemen e, değiştiriyorum. Kaç tane kurabiyemiz vardı? on iki kurabiyemiz vardı. Evet, hemen bölme işlemini işaretini yapıyorum. Koltuğa kim oturuyor, oturtuyoruz sevgili öğrencilerim? Koltuğa ben ve iki arkadaşım diyor. O zaman koltuğa üç yazıyor, oturtuyoruz değil mi? Ee, burada hemen soruyoruz. Birin içerisinde üç var mı? Birin içerisinde üç olmaz. Çünkü bir küçük sayı. O zaman şu ikisini birleştiriyoruz. on ikinin içerisinde üç. Hemen sayalım üçer üçer. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört. Evet, burası dört oldu. Aralarına çizgi koyalım karışmasın. Kalem biraz kalın. O zaman kaç defa varmış? dört defa varmış. Ne yapıyoruz? dört ile üç çarpıyoruz. dört kere üç, on iki. Çıkardığımız zaman ikiden iki çıktı. sıfır. birden bir çıktı. sıfır. Her çocuğa kaç kurabiye düşüyormuş sevgili öğrencilerim? Her çocuğa baktığımız zaman buradaki kalem biraz incelttim. Her çocuğa e, dörder tane Kurabiye, dörder tane kurabiye düşüyor değil mi? Evet, benim bilgisayarda yaz yazmam tabii biraz zor oluyor. Ama siz bunu değerlendirirsiniz. Sağlamasını nasıl yapıyorduk bunun? İşlem doğru mu yanlış mı? Kontrol nasıl yapıyorduk sevgili öğrencilerim? Ee, bölenle bölümü çarpıyorduk. Bölen kaç? üç. Bölüm kaç? Bunu da yan yana yapalım. Bölüm kaç? dört. dört kere üç. üç kere dört diyebiliriz. üç kere dört on iki. on iki yani bölünen sayıyı bulduğum, bölünen sayıyı bulduğumuz için işlemimiz doğrudur. Evet sevgili öğrencilerim. Videomuzu burada bitiriyoruz. İnşallah faydası olmuştur. Kanalımıza abone olup diğer videolar, diğer derslerle ilgili tüm çalışmaları kanalımızdan takip edebilirsiniz. Allah zihin açıklığı versin. Kolaylıklar diliyorum.